3, 2, 1. Sesi senkronize ediyoruz. Ettik. Hazır mıyız? Hayır. İyi, o zaman sonra geliriz ya. Teşekkür ederiz arkadaşlar hepinize. Diyen olmaz yani, hazır mıyız sorusu aslında boş bir sorudur. Hazır mıyız? Hayır falan <laughs> diyen duydunuz mu? Duymadınız. Zaten duyamazsınız. Büyük ihtimal kavga çıkar.
我先 走了啊，你们后 面慢慢来。
Adam büyük bir heyecanla diyor ki hazır mıyız diyor. Karşıdaki de yo diyor. Ben olsam koyarım yani öyle diyenin. Neyse. Evet, konumuz bu değil. Peki konumuz ne? Aslında konumuz herhangi bir konumuzun olmaması. Bence bu da en büyük konudur. Felsefeyi severim ama felsefeyi sevdiğim, felsefeyi sevmediğim anlamına da gelmez. Bu sefer klasik girişimizle girelim videoya. Fazla da uzatmayalım çünkü kafamız yanacak. Ben yine felsefeye kaydım abi. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kolonyamı sıkayım. Bir arkadaş demiş ki geçen video, abi demiş kolonyayı tam kameranın demiş deliğine sık demiş, dışarı gidiyor demiş. Oldu, sıkarım, bekle. Sıkayım da kamera bozulsun, ondan sonra video atamayalım. Yani nasıl bir istek bu, ben anlamadım. Gerçekten bunlar hep dış güçlerin planları. Merhaba imdatsız kalamayanlar, İmdat TV'den selamlar. ets 2 Multiplayer Promos'tayız arkadaşlar. Yine Kirkenes madendeyiz ve arkadaşlar öttürüyor. Altımızda yine bir önceki bölümde kullandığımız Renault Premium var. Arkamızda da abi harfiyat dorsemiz var. Bugün madenden bu şekilde çıkacağız. Eve doğru gideceğiz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Premium ile buraya ne getirmiştik? İnanın hatırlamıyorum. Vallahi hiçbir fikrim yok. Biz ne getirdik madene Premium ile? İnanın bana zerre fikrim yok. Unuttum. Ama benim sevgili muazzam izleyicilerimin hafızasına da hayranım abi. Bu arabayı hemen hatırlayanlar olmuş. İnanın ben hatırlamıyordum. Bu arkadaş da hatırlamıyordu galiba. Yanıp yanıp sönüyor. Hayatında bir belirsizlik var. Aslında burada ama değil. Değişik bir olay. Bu araç bizim eski kanaldaki tünel videosunda kullandığımız araçmış. Bu tünelde bir kavga yaşamıştık. Pek hoş olmasa da böyle ufak tefek küfürlerin olduğu kavgalar yaşamıştık. Baya böyle ufak küfürler ama yani ne yaptık ki, alt tarafı şu Noel Baba'yı herifin götüne soktuk yani, bence fazla bir önemi yok ama korkmayın arkadaşlar, ben bu Noel Baba'yı o olaydan sonra yıkadım. Hani herhangi bir sıkıntı yok. Ufak bir kokusu kaldı diye de şu kokuyu taktım zaten, biliyorsunuz. Neyse, ortam çok pisleşecek. En iyisi yavaştan biz yola çıkalım. Kontağı açayım abi, motor çalışalım. Haydi bismillah. Vitesi takalım ve imdatı salalım diyeceğim. Bu arabanın imdatı gözükmüyor gördüğünüz üzere ama hissediyoruz ki imdat orada abi. Görmesek bile biliyoruz ki orada, biliyoruz ki kalbimizde. Evet, haydi bismillah. Burada bir premium daha var. Da ben şunu merak ediyorum. Ben ne getirdim bir önceki bölüm buraya ya? Gerçekten o şu an büyük bir merak konusu. Allah belanı versin. Ne oluyor ya? Çıkar çıkmaz yamulduk da inşallah devamı böyle sürmez abi. Düdüt. Bu ne yapmış abi böyle acayip modifiyeli, ilginç lastik yazına soktuğum tarzda bir modifiye olmuş. Ama bir şey demeyeceğim, hayırlısı olsun. Yine çıktık bakalım yollara. Sunucuda 600 kişi civarı var. Yine fazla kalabalık sayılmaz ama başımıza ne geleceğini de kimse bilemez. Yani bilebilen varsa gelsin <laughs> yarın işe başlasın falan diyeceğim ama gerçekten bilemez abi. Öyle değişik bir olay var.
辽宁，你开慢点，别着急。
Ne diyor? İnanın hiçbir fikrim yok. Bizim telsiz de açık kalmış abi. Yine bir telsizi kapatma aksiyonu yaşayalım. Bir saniye dur. Umarım tek atarız. Ve attım. Evet, gerçekten bravo. Tüm şansımı yine burada kullandım. Umarım başımıza bir iş gelmez. 50.000 abone olacağız. Çok az kaldı. Şu anda 45.200 aboneyiz. Kanal mükemmel gidiyor. Vallahi nazar değmez inşallah. Yani şöyle ne yapıyorduk? Kulağa çekip masaya vurmak lazım da siz vurun arkadaşlar şu an. Tam onu yapın ama öpücük atın vururken. O önemli abi. Böyle kulak meme çekiyorsun. Yapıyorsun böyle. O gerçekten önemli. Evet, Osman abi yine orada. Osman abiye selamlar. Hamsi diyor ki geçen Osman abi ez diyor. Dedim ölürse ne olacak dedim. Ondan sonra sustu tabi. Osman abi ezdirmeyiz de ezmeyiz de. Osman abi bugün kel olmuş. Reis ya. Vallahi bak şuna bak. Adamın %90'ı oluşuyor arkadaşlar. Öyle de iyi bir adamdır. Buradan da Osman abiye selamlar. İyi, öndeki arkadaş ilerliyor da bu araba gene niye istop etti? Ben bu arabayı tamir de ettirdim ya. Geçen bölüm zaten araba geğirdi, sıçtı, işedi, değişik değişik sesler çıkarttı. Sesleri de cümle alem duydu ya. Ama yaptırdım, bu araba gene istop ediyor. Böyle arabanın Allah belasını versin. Selamlar abi. Caner. Caner de dargınmış. Buradan da Caner kardeşime selamlar. Ön tarafa dargınım yazmış. Dargınım yalan sözlere, dargınım sahte yüzlere, dargınım böyle kadere, dargınım dargın. Dargınım dargın. Nasıl dargın olmayayım ki? Şu şey de güzel bak. Premium'un ön peron aynasının bu ortada olması, o da aslında mantıklı bir hareket. Yani böyle sağa bakmanıza gerek kalmıyor. Yani güzel yapmışlar. Sadece Premium'da olan bir olay o. Ya Renault zaten tır anlamında değişik. Mesela bu aracın rotarder kolu sol tarafta. Sağdaki silecek. Birazdan onu da gösteririm rotarder'ı çekersek eğer. Yani genel anlamda diğer tırlardan ayrışıyor. O da farklı hissettiriyor. Güzel abi. Farklılık güzeldir. Örneğin hiç şu an stratejik olmayacak ama zaten gaza basacağım için veya durduk lan. Rotarder'ı göstereyim diyecektim. Basbaya durduk, evet. Şöyle göstereyim abi. Sola bakın. Rotarder kolu burada. Şu sağdaki de silecek kolu diye düşünüyorum ki umarım öyledir. Silecek kolu ondan eminim de ben sileceği biraz geç buldum. Dediğim gibi o da silecek koluymuş. Yani şöyle son gaz çalıştırabiliyorsunuz bunu. Böyle ama fazla da hızlı çalıştırmayın, bozulabilir. Çünkü ben yaşadım. Arkadaşın arabasında yağmurda gidiyorduk. Son hız çalıştırdı. Silecek uçtu yani. Ben sileceği en son ikinci kademeyken gördüm. 3'e bir aldı. Bir baktım uçtu gitti. Öyle değişik bir şey oldu. Durduk, ondan sonra bulamadık da sileceği. Bayağı rüzgarlı da bir havaydı. Ya zor şartlarda eve gitmiştik. O yüzden dolayı bence son hızda çalıştırmayın. Bu da böyle bir anımdır. Niye anlattım bilmiyorum. Evet. Ama bundan daha önemli bir şey var ki bura neden ilerlemiyor? Şöyle bir bakalım. Evet, bu arkadaş rampayı çıkamıyor abi. Öyle bir sorun var. Başaramıyor arkadaş. Büyük ihtimal kalkmıyor arkadaşın ki. Oğlum kalkar bak. Birazcık böyle şey yapacaksın. Hani okşayacaksın, elleyeceksin. O şekilde kalkar. Yani gaz pedalını böyle okşayacaksın ya. Yavaş yavaş böyle basacaksın. Patinaja düşmüş. Ananın Evet, benim olay burada biter arkadaşlar. Ben cevabımı aldım. Gerçekten de kalkıyormuş. Bir de adama taktik veriyoruz, benden iyi kaldırıyor. Yani böyle bir şey yok. Kaç yaşına geldim, benimki daha böyle kalkmadı ya. O ne lan öyle? Allah gerçekten düşman ya Rab, böyle kaldırmak da nedir? Ben bu herifi tebrik ediyorum abi. Ne demişler? İndiremediğin ya öpeceksin demişler ki öyle de dememişler. İyi ki dememişler abi. Şey demişler, bükemediğin bile öpeceksin. Artık gerisini de siz uyarlayın. Yorumlara bekliyorum. Kaldırdı gidiyor. Maşallah. Maşallah. Evet, geldik ve burada da durduk abi. Böyle arkadan da bizim harfiyat geliyormuş ama tipine sokayım yani, keşke böyle bir harfiyat gelmese. Bu arkada ne var abi? Biz hep öne bakıyoruz, birazcık da arkalara bakalım. O baltırak var. Bir önceki bölümde bahsetmiştim ama bundan bahsetmemiştim. Bu beni üzdü. Yalnız bu ifadeler bana biraz abartılı geldi. Sen bence lastik yazını değiştir. <laughs> Çay da içersen sevinirim. Neyse evet. Bura niye ilerlemiyor abi ya? Şöyle bir bakalım. Nasıl ilerleyebilir ki yani? İlerlerse koyayım zaten böyle yolum. Bak burası tıkanmış arkadaşlar. Şu adamın gitmesi lazım. Bu neyi bekliyor burada? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Evet, o beklediği için bu arkadaş da sıkıldı. Gelmeye çalışıyor. Ama burada durmuş. Benim tırın aynısı lan. Türkiye Onur yazmış. Buradan da hem Türkiye'ye hem de Onur'a selamlar. Biz bu selam işinin bokunu çıkarttık ama ben seviyorum yani selam göndermeyi de. Şu geri zekalı neden ilerlemiyor? Evet, ilerledi. Gerçekten muhteşem ilerliyor. Yani ikiye takarsan daha hızlı gidersin. Birader gitsem mi artık ya? Ha? Niye gitmiyorsun? Abi artık git de dön. Yol senin yüzünden tıkanıyor. Sen kimi bekliyorsun ya? Ya artık yürü, hala bekliyor herif. Bak bu gitmediği için burada tıkanıyor arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir olay var. Bu niye gitmiyor? Bunun arkasındaki de niye kornaya basmıyor? Sen niye kornaya basmıyorsun? Sen niye basmıyorsun derken biri bastı. Kim bastı abi? Bu ne? Cemel Tex. Allah belanı versin Cemel Tex gibi. Seni kuran Siyon'un ben ta burnundan soluduğu havayı s**eyim. Allah bin belanızı versin. Şu şirket bir batsın ya. Abi bu nasıl bir ruhsuzluk? Arkaya harfiyat takıyor. Öne şey takıyor. Yemin ediyorum kabuslarım oldu şu Cemel Tex ya. Abi ama artık git ya. Neden gitmiyorsun ya? Egzoz boruna sokayım. Niye gitmiyor? Ya buraya da sokulur mu lan? Kıvrımlı falan ha. Buraya soksan buradan döndürmen lazım. Bayağı virajı alman gerekiyor. Genişten alırsak soktuğun zaman aslında döndürebilir. Ben ne hesaplıyorum? İyice kafa yedik. Bak şimdi ilerliyor. Bu adam buraya geldi. Bu şimdi ilerliyor. Hay beyninin lobunu s**eyim. Oyunu oynadığın bilgisayarı toplayanın evine elektrik veren trafonun ta koyayım. Diyeceğim arkadaş gidiyor. Yani küfürler de işe yarıyor aslında arkadaşlar. Bugün dönerse gerçekten yıllar önce beni terk eden sevgilim bile döner yani. Bu adam buradan dönsün. Üzülmeyin, hepsi döner arkadaşlar. Evet, 2 günde dönüyor. Gerçekten harika. Korona bitti, herif dönüşünü tamamladı. Gerçekten bravo yani. Ben şuna bir tüküreyim lan. Tam C'sine tüküreyim şunu. Puh! Allah kahretsin, cama tükürdük. Bez yok mu ya? Al da şuradan sil abi şunu. Şunu şuradan bir silelim. Şöyle çıkarsa bu. Heh, tamam. Şimdi camı açıp öyle tüküreceğim. Aç şu camı. Puh! Arkadaşlar tükürürken camınızı açın. Benim gibi yapmayın. Hem camınızı açın hem de a**ınızı açın. Şaka, onu açmayın. Yoksa maazallah Öyle de bir sıkıntı var, evet. Evet, öndeki arkadaşa değişik şeyler oldu. Umarım bize de aynısı olmaz çünkü hiç hoş değil. Bize zaten olan oldu şu anda. Vur vur, biraz daha hızlı vur. Öndeki de vuruyor. Ne oluyor bana ya? Hem önden hem arkadan, bu ne ya? Evet, öndeki arkadaş girmeye zorluyor. Geçen arkadaşım bile yorum atmış. RTÜK yazmış, bir de göz kırpmış böyle bana. Yani sanki biz burada yapıyoruz yani. RTÜK'le benim ne alakam olabilir? Gerçi bir düşündüğün zaman ve az önce olanları gördüğün zaman aslında burada yaşananlar bir arkadaşlar. Ne yaparsınız? İzlerken birinin birine ne yaptığını izlersiniz. Burada da birilerinin yine birilerine ne yaptığını izliyorsunuz. Aynı mantık, aynı konsept. Öndeki arkadaş bir gidemedi ya. Bir gidemedi. Adamın çilesi var, derdi var. Yemin ediyorum. O gidemedikçe, böyle bir yerlere giremedikçe ben gerildim burada. Bak hala uğraşıyor. Küçük motosiklet lastiği çalmış, dorseye takmış. Bu ne malca bir şey ya. Görüyorsunuz neler yapıyor. Yani terbiyesizlik, ahlaksızlık. Diyeceğim bu adamı çıkartmaya çalışıyor. Gerçekten tebrik ederim kendisini. Yani tırını da görüyorsunuz. Gerçekten bir tasarım harikası. Işık takarak modifiye edeceğini zanneden bir arkadaş. Aynalara bile ışık takmış. Nereden geliyor bu ışığın bolluğu acaba? Ve Scania'da Volvo aynası var. O da bir ilginç. Ne cibiliyetsiz bir tır ya. Bu ne ya? Dorseye bak, bir tıra bak Allah aşkına, bu nedir ya? Nasıl modifiye ediyorsunuz böyle, ben anlamıyorum ama öndeki arkadaşı kurtardı. O güzel bir olay. Biz de şöyle ilerleyelim. Önümüze de böyle bir arkadaşın gelmesi gerçekten benim hayattaki sınavım. Kendimi zor tutuyorum şu an, gıcık oldum öndekine ama en azından bir yerlere takılmıyor ve takılan kişilere yardım ediyor. Öyle bir artısı var. O da güzel abi. Bak adam ittirdi falan, güzel şeyler yaptı. Şu anlık bir sıkıntı yok. As bayraklar as. Hep kahraman Türk milleti. Selamlar. Arkadaş Türk bayrağı asmış, bir hoşuma gitti, bir gaza geldim. Ama baltırakları göremiyoruz yani. Sadece bir tane baltırak dorsesi gördük. Umarım ileride biraz daha görürüz. Öyle ümit ediyorum. Evet, burada da gerçekten Renault'un tasarım harikası bir tırı var. Ya çok ilginç bir tır bu ya. Renault Magnum eski kanalda kullanmıştık galiba en son. Oyunun unutulan tırı diye. Bu ne abi? BMC Tuğra'ya benzettim bir an önünü. O da gerçekten BMC Tuğra'da tasarım harikası tırlardan bir tanesidir. Tövbe estağfurullah, yalandan çarpılacağız. Bir de oyuna BMC Tuğra gelmesini isteyen arkadaşlar var. SCS falan yazıyorlar böyle. Arada bir görüyorum oyuna BMC Tuğra gelsin falan diye. Abi ne dalga geçerler var ya. Yani BMC Tuğra'nın tasarımını ben hiç beğenmiyorum. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Siz beğeniyorsanız yazın da. Oyuna Türk tırı adı altında öyle bir tırın gelmesi bence pek hoş olmaz. Ha, Ford F-Max gelebilir. F-Max'in güzel bir tasarımı var. Ama BMC Tuğra istemek de ne bileyim ya. Yani yanlış anlaşılmasın. Güzel tırdır, ekonomiktir vesaire. Ben sadece tasarımını yorumluyorum. Yani bana hitap etmiyor örneğin. Gerek dış tasarım olsun, gerek içi olsun. Pek hoş değil. Evet, burada bir harfiyatçı var. Selamlar abi. Bugün adım adım gidiyoruz. Böyle İstanbul trafiği tarzı bir olay var. Evet, yine bir saçmalık görüyorsunuz. Yani hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum.
Evet, burada bir tatlış var ve selektör atıyor. Keskinli yazmış önüne. Keskin nerenin la? Kırşehir'in miydi? Kırıkkale'nin miydi? Keskin nereydi ya? Valla biliyor gibiyim. Kırıkkale'ydi galiba Keskin. Umarım öyledir. Rezil olmayız inşallah. Selamlar. Karşı taraf ilerliyor da biz ilerleyemiyoruz ya. Neyse bakmayayım oraya, benim sinirlerim bozuluyor. Ama yol neden ilerlemiyor ya? Çok sıkıldım vallahi. Kağıt havluyu alıp bir şeyler yapasım var ya. Örneğin arabanın döşünü falan <laughs> temizleyesim var. Ama neden gidemiyoruz? Bu trafiğin kaynağı ne ya? Bu ne yapıyor burada? Bu ne burada? Trafik kazası olmuş. Abo, bu ne böyle lan? Anıt gibi lan. Valla değişik, sembolik, simgesel bir şey oluşturmuş arkadaş burada. Ve hala eminim ki içinde oturuyor. Ay ne yaptım burada? Oo. Bir terslikte bir işlik var ama ben anlamadım. Şöyle mi düz olacak? Evet, gitti. Gerçekten de tebrik ederim kendisini. Ama güzel böyle sembolik bir duruş sergilemiş. Öyle demiş, mal gibi giderseniz böyle dimdik durursunuz <laughs> demiş. O da ilginç olmuş. Buradan da kendisine selamlar. Vay vay vay, rengi bir dikkat çekici. Gözüme hoş geldi. Gerçekten bu da güzel bir adım. Ben bu tırı sevdim. Ama 8x4 işte yani. Neden? Arkaların Allah belasını versin ya. Ay kime ne desek olmuyor. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi gıcıklık yani. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bak 8x4 tır gördük az önce. Bu da saçma mesela. Yani arkada normal dorse götürüyor. Şöyle bizimki gibi harfiyat götürüyor veya öndeki gibi 13-60 götürüyor. Adam 8x4 tır almış. Ne gerek var yani? O 8x4 Türkiye'de yok mesela, yani kullanılmıyor. Adamlar Türkiye'de ağır yükleri bile 60 ton 70 ton yükleri bile 6x2 ile götürüyorlar. Yani o kadar aks koymanın bir mantığı yok. Dünyanın yükünü mü çekiyorsun da yani o kadar şey koydun. Ama dünyanın yükü gerçekten de ağır arkadaşlar. Yani bence 8x4 bile dünyanın yükünü çekmeye yetmez. Selamlar abi, eyvallah. Lastik yazına sokayım. Evet, bu da kesin Türk bir arkadaş. Öndeki Michelin bebeklerinden belli. Böyle adım adım gidince ben karşıdan gelen tırlara odaklanıyorum. Çünkü yapacak başka hiçbir şey yok. Ha çok şey var yapacak ama olmaz. Şu an olmaz. Öyle bir sorun var. Bu ne böyle? Kalkık duruyor. Niye kalkmış bunun? Evet, Türk de bir arkadaş. Kardeşim niye kalktı ya? Ama zorluyor şu an önüme girmek için ya. Zaten tasarım harikası bir tır almış kendisi. Gerçekten o da ilginç. Herhalde benim gibi Clio'su var. Onun için götü kalkmıştır. Ama 36 ay taksitlidir. O da gerçekten Clio'yla da video gelebilir. Belki ileride çekerim. Çok isteyen arkadaş var. Abi arabanı tanıt vesaire diye. Olabilir, neden olmasın. Bir ara çekeriz abi. De bıktım ben buradan. Yani şuraya 2 günde geldik ya. Hadi artık ya. Bugün bayağı bir kalabalık var. Umarım video akşama yetişir.
Şöyle camı açayım da birazcık toprak sesi dinleyin arkadaşlar. Belki rahatlatır. Buradan ilerlerken de motoru kapatayım, böyle full toprak sesiyle gidelim. Umarım motoru kapatınca direksiyon kilitlenmez ve bir yerlere uçmayız abi. İmdat saldım, kapattım motoru. Haydi bakalım toprak sesi dinleyelim. Ula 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 oo. Allah. Tabi motoru kapattık. Fren şişti. Öyle değişik bir olay oldu. Buradan da bu arkadaşlara selamlar. Adam bize selam veriyordu. Tam böyle ana imdat abi falan diyordu. Biz gittik öndekine vurduk. Arkadaki de bize vurdu. Adamın şu an gözünde pek hoş bir imajımız kalmadı. Değişik oldu ya. Kardeşim genelde böyle değilim de bir anda oldu yani. Şey yapma, yanlış anlama. De benim şu an tuvalete gitmem lazım arkadaşlar. <laughs> Öyle de değişik bir olay var. Ben şuraya çekebilir miyim ya? Acil kenara girmem lazım. Çok acil. Sabah yediğimiz bir şey dokundu herhalde. Ha, şurada dursun, ben bir lavaboya gidip geliyorum arkadaşlar. Abo koş la koş.